Evet arkadaşlar, bugün sizlere hani şu Google Play'deki ücretli uygulamaları ücretsiz indirmeyi göstereceğim. İşte arkadaşlar güzel oyunlar görüyor, indirmek istiyor, indiremiyor. Onları çok kolay bir şekilde indirmeyi öğreteceğim şimdi size. Şimdi internetimize giriyoruz. Ama Internet Explorer, Chrome fark etmez. Sitesine giriyoruz. Yeni bir sekme açalım. Buraya Aptoide yazıyoruz. Aptoide geldi, basıyoruz. Hepinize çıkacak. İlk çıkan Install Aptoide Android App Store. Buna basıyoruz. Şunu şöyle yapalım. Bastığınız anda şurada Install Now diyor. Bakın. Buna basıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Hemen iniyor. Bak, indiriliyor yazıyor, iniyor. İniyor. Şimdi buradan çıkalım. İnmesini bekleyelim. Hemen iner ya. Çabuk iniyor. Yükleyelim. Şimdi ayarlardan bilinmeyen kaynaklarımızı açmayı unutmayın. Yükleyelim. Yükleniyor. Şimdi gelecek. Açalım. Atlayabiliriz. Atla diyelim şimdi. Burada her şey var zaten. Telefonunuzda Google Play gelmeyen bütün güncellemelerin hepsi buraya geliyor. Bakın hemen gelmiş güncellemeler bak. Telefonunuzdaki bütün ait her şey güncelleme geliyor. Ama onları güncellemeyin zaten çalıştırmıyor. Mesela WhatsApp'ı falan hepsini güncelleyebilirsiniz. Onlar çalışıyor. Şimdi bir şey indireceğimiz zaman vermem. Mesela Asphalt 7 ücretli o. 7'yi bulalım. Mesela bulamadık mı? Şurada diğer mağazalarda ara diyor. Buna basıyoruz. Geldi. Üstüne tıklıyoruz. Install bastığımız anda bakın buraya gelecek şimdi. Tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve yüklüyor. Şuradan indirme yöneticisinden kontrol edebilirsiniz.
İstediğiniz her şeyi buradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.